Isparta Şehir Hastanesi ile Sağlıklı Yaşam programına hoş geldiniz. Bu hafta kemik erimesini konuşacağız. Ee, aramızda geriatri uzmanı Emin Taşkıran var. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk Demir Hocam, sağ olun.
Şimdi e, tabii bizim polikliniklerde de çok yoğun. E, size de çok geliyor. E, sonuçta yaşlı hastalar, altmış beş yaş üstü hastaların hepsi size geliyor. Şimdi bu kemik erimesi nedir? Yani kemiğimiz böyle bildiğimiz eriyor mu? Buz gibi bir şey mi? E, nasıl oluyor? Hani bir kabaca bir başlayalım ve bu konuda bir netleştirelim.
Tamam hocam. Kemik erimesi, yani tıptaki adıyla osteoporoz, yaşla birlikte artan kemiğin mineral ve dokusunun kaybı demek. Aslında hepimiz otuzlu yaşlarda genetik olarak kodlanmış olan maksimum kemik kitlesine sahibiz. Tabii kemiğin iki komponenti var. Bir, etten oluşan, yani kolajenden, orada çeşitli dokulardan oluşan kısmı, bir de kalsiyum kısmı dediğimiz mineral kısmı. Buna organik ve inorganik kısmı deniyor. Bu iki bileşen kemik sağlamlığını sağlıyor. Her iki bileşenin de yeterli kuvvette olması sağlıklı kemik için gerekli. Yaşla birlikte bir takım risk faktörlerinde gelişmesiyle artan kemik kütlesinde, özellikle de bu mineral kütlesindeki kayıp osteoporoz dediğimiz kemik erimesi hastalığına sebep oluyor.
Yani içeriğinin bozulması aslında.
Evet, tabii ki.
Kendisi erimiyor yani. Hani kemik tutup da bir eriyen bir şey değil.
İçindeki yoğunluğu azalıyor.
Peki çeşitleri var mı?
Evet, çeşitleri var hocam. Kemik erimesi özellikle kadınlarda menopoz sonrası görülen formu tip bir kemik erimesi, tip bir osteoporoz dediğimiz bir formu var. Her e, menopoza e, giren e, kadında östrojen, yani kadınlık hormonunun eksilmesi sebebiyle kemiğin, kemiğin bu ilk bahsettiğim et kısmında bir zayıflama oluyor ve buna bağlı bir kemik erimesi oluşuyor. Özellikle menopoz sonrası kadınların taranması bu bakımdan önemli. Ama ayrıca bizim bilim dalıyla, geriatri bilim dalıyla ilgili olan da yaşlılarda görülen, özellikle yetmiş yaş sonrası e, görülen senil osteoporoz, yaşa bağlı osteoporoz, yani kemik erimesi görülme sıklığı artıyor. Bu tipte de daha çok kemiğin inorganik, yani kalsiyum e, bileşenin eksikliği e, görülmekte.
E peki risk faktörleri neler? Yani ne, neler sebep oluyor bu işe?
Şimdi hocam menopoz sonrası e, tabii ki esas risk faktörü hormon azalması. Bu arada bir sıklık da vereyim. Yaşa bağlı dediğimiz tip iki kemik erimesinde yaklaşık olarak her dört beş kişiden birinde yetmiş yaş üstünde ülkemizde kemik erimesi görülmekte. E, bu kemik erimesi görülme risk, e, riskini artıran e, etmenler arasında bir, osteoporoz, e, postmenopozal osteoporozda menopoz sonrası östrojen, kadınlık hormonun eksikliği. İki, erkeklerde ileri yaşta gelişme riski görülen hormonal eksiklikler, testosteron eksikliği. Üç, sigara ve alkol. Dört, yetersiz güneş ışığı alımı ve D vitamini eksikliği. Diyette yetersiz kalsiyum alımı. Bazı romatizmal hastalıklar veya başka hastalıklar sebebiyle kullanılan kortizol tedavileri, karaciğer ve böbrek yetmezlikleri, e, osteoporoz gelişim riskini artıran sebepler arasında. Tabii kemiğin olmazsa olmaz e, yapısını sağlayan şey egzersiz ve beslenme. Beslenmede de en önemli olan şeyler dediğim gibi e, kalsiyum ve D vitamini oranları.
E biz güneş e, gören bir ülkeyiz aslında. Hani bizde neden bu kadar sık görülüyor? Diğer ülkelerde de aynı mı? Yani bu oran? Yani mesela böyle İngiltere gibi, Almanya gibi, e, Orta Avrupa, Kuzey Avrupa ülkelerinde nasıl yani e, oranlar? Bizim ülkemize göre tabii.
Evet. Oradaki oranlar aslında hocam e, bizim ülkemizle benzer. Yani biz çok iyi güneş gören bir ülke olmamıza rağmen güneşten D vitamini sentezleyecek düzeyde şekilde yararlanmıyoruz. D vitamini üretebilmesi için vücudumuzun, yani derimizin e, özellikle öğlen saatlerine yakın, güneşin nispeten dik olarak havada durduğu e, zamanlarda en azından kollar bacaklar açık şekilde güneşin altında yatmamız lazım. Tabii bizim e, sosyokültürel durumumuz, örflerimiz, adetlerimiz genelde ileri yaştaki kadınlarımız, erkeklerimiz de öyle. Daha çok uzun kollu, kapalı e, giyinen e, insanlar. Bu şekilde giyim tabii ki güneş ışınlarından yeterli derecede faydalanmayı azaltıyor.
Evet. Peki belirtileri neler? Yani bir belirti verir mi?
Osteoporoz aslında hocam sıklıkla belirti vermeden sessizce ilerler. Biz sadece osteoporoz, yani kemik erimesine bağlı kemikler gitgide incelir, incelir ve ufak bir travmayla kırıldığında tetkik ederek saptamış oluruz. Zaten o kırıkla size gelirler. Sizler genellikle bize yönlendirirsiniz bu durumda hastaları. Ama bazen ufak tefek e, sinyallerde hastalara iletilmiş olabilir. Mesela ilerleyen yaşla beraber e, öne doğru eğilmenin artması, boy kısalması, çok nadiren E, bu omurgadaki yükseklikleri azal, yani kırılma sırasında bir ağrı, bir minik bir travmayla çökme oluyor, onu hissedebilirler.
Çökme oluyor omurgada. Hı.
Ama onun dışında genel olarak sessizdir. Bu kırıklar kemik erimesine bağlı kemik kırıklıkları genellikle e, bel bölgesinde ve sırt bölgesindeki omurga kemiklerinde ve kalça kemiklerinde olur. Eğer bir düşmeyle olmuşsa da ön kol kemiklerinde olur.
E peki biz böyle bir hasta geldi ya da kemik erimesi olup olmadığını da bilmiyor. E nasıl teşhis ediyoruz?
Kemik erimesini biz hocam klinikte e, kemik dansitometri, yani kemik yoğunluğunu ölçen DEXA diye bir yöntemle teşhis ediyoruz. DEXA dediğimiz aslında bizim akciğer grafisi çekerken e, kullandığımız X ışınları çalışma prensibiyle çalışır. X ışınlarını vücudun iki bölgesindeki kemiklerden geçirerek yoğunluğunu ölçebiliyoruz. Bu bölgeler özellikle bel omurga kemikleri ve kalçadaki e, kalça kemiğinin boyun kısmı. Burada bazı e, şeyler var, alt ve alt sınırlar var. Bu alt sınırların altındaki değerler bize kemik erimesi teşhisi koyduruyor. Tabii e, kimlerde bu e, osteoporozu taramalıyız ya da teşhis için görüntüleme yöntemleri istemeliyiz? Bir kere e, kılavuzlarda önerilen altmış beş yaş üstü kadın ve yetmiş yaş üstü erkekler en az iki yılda bir kemik ölçümü yaptırsın şeklinde bir öneri var.
İki yılda bir.
Evet, hiçbir risk faktörü olmasa bile buradan herkese sesleneyim. altmış beş yaş üstü kadınlar ve yetmiş yaş üstü erkekler iki yılda bir hiçbir belirtileri olmaması durumunda bile kemik ölçümü yaptırmalı.
Şimdi e, bizim ülkemizde çok sık görülüyor ya, güneş görmemize rağmen. E, biz bunu biraz daha e, öne çeksek daha erken teşhis edebilir. Mesela ellili yaşlara düşürmek e, gerekir mi bizim gibi ülkelerde?
E, tüm herkes için önerilen bir şey değil hocam. Sıklık itibariyle yetmiş yaştan sonra çok ciddi bir artış var. Ama bazı risk faktörleri olanlarda dediğiniz gibi daha önceden taranması öneriliyor. Bu risk faktörleri de daha önceden hafif bir travmayla e, kemik kırığı öyküsü olanlar, yine dediğim gibi kortizol kullananlar, sigara içenler, aşırı alkol tüketenler, çok zayıf hastalar, e, romatoid artrit gibi bir romatolojik hastalığı olanlar hem kortizol sebebiyle hem hastalığın doğası sebebiyle e, ve yine böyle yüksek kırık riski içeren e, ilaç kullananlar, e, erken menopoza girmiş kadınlar ve e, erkek ve kadınlarda özellikle gonadal dediğimiz cinsiyet hormonu eksikliği olan hastalarda daha erken bir tarama öneriliyor. Bu DEXA taraması skoruna göre bir T skoru, e, DEXA sonucu bize bir T skoru sonucu veriyor. T skoru eksi iki buçuk ve altı olduğunda e, ister bel omuru bölgesinde ister kalça kemiğinde biz osteoporoz yani kemik erimesi teşhisini koyuyoruz.
Peki bu hiç olmadan korumanın yöntemi var mı?
Korumanın yöntemi var hocam tabii ki. Osteoporozdan korunmak için olmazsa olmaz iki bileşen var. Bir beslenme, iki egzersiz. Beslenme önerileri de şöyle. Günde en az bir gram kilogram başına protein alınmasının sağlanması. Tabii protein hem et ürünlerinde bol bol var hem bakliyatlarda var. Bu kemiğin et kısmı dediğim kısmının sağlamlığı için gerekli. Kolajen sentezi için gerekli. İkincisi tuz alımının kısıtlanması. Bizde maalesef çok yüksek tuz tüketim oranları var. Çok yüksek tuz alımı kemik erimesi için bir risk faktörü. Tuz alımını düşürmek. Üçüncüsü çok zayıf, yani vücut kitle indeksi, yani kilo bölü e, vücut ağırlığı bölü boyun karesi şeklinde çıkan değer yirminin altındaysa çok zayıf olmak kemik erimesi gelişimi için bir risk faktörü. Çünkü kemiklere binen yük azalıyor.
Onun dışında elli bir yaş üzeri, elli bir ve üzeri kadınlar, yetmiş bir yaş ve üzeri erkeklerde günlük bin iki yüz miligram kalsiyum alımının sağlanması lazım. Diyeceksiniz ki kalsiyum özellikle nerelerde var?
bin iki yüzü nereden alacağız?
bin iki yüzü en çok hocam süt ve süt ürünlerinden alacağız. E, süt ve süt ürünleri en fazla ama e, halkımız arasında çok bilinmez. Özellikle yeşil yapraklı sebzeler kalsiyum bakımından çok zengindir. Bunlar arasında lahana, ıspanak, işte asma yaprağı, zeytinyağlı sarmada kullanılan turp, e, bamya, portakal, soğan, ceviz, yeşil soğanda, e, tüm et türevlerinde ve bakliyatlarda e, kalsiyum miktarı oldukça yeterli.
elli bir yaşından sonra yesek fayda edecek mi? Yani e, hani şey var ya, bir genel bir kanı var.
Evet, elli bir yaştan
İşte otuz yaşına kadar yedin, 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 kırk yaşına kadar yedin, yedin, sonra fayda etmiyor deyip çoğu insan bırakıyor yani mesela bunu. Hı hı. Artık o saatten sonra artık vücut almaz, depolar doldu işte ya da kapandı gibi bir kapı var sanki orada. O kapı kapanmış gibi davranıyorlar. E, aslında elli bir yaşında da fayda eder yani.
çok doğru değil hocam. elli hmm. ve yetmiş yaş üzeri de hem e, kalsiyumdan zengin gıdalar hem de şimdi söyleyeceğim günlük sekiz yüz ünite D vitamini replasmanı. Bu Dünya Sağlık Örgütü'nün önerisi. altmış beş yaş üstü tüm yaşlarda kadın erkek fark etmeksizin günlük sekiz yüz ünite D vitamini aynı bebeklere verdiğimiz gibi destek vitamin olarak öneriliyor. Bu da yaklaşık olarak D üç ampulden, D üç damladan günde üç damla civarı yapar.
Damladan üç damla
üç damla destek öneriliyor. Bu sayede biz kan D vitamini düzeyini otuz nanogramın üstünde tutmayı hedefliyoruz. otuzun altında olmasını istemiyoruz osteoporozdan korunmak için. Onun dışında kafein ve alkol tüketimini sınırlandırmamız lazım. Kemik erimesinde çok ciddi bir risk faktörü çünkü. Beslenme için öneriler bunlar. Sigaradan uzak durmak lazım. Egzersiz için öneriler de dediğim gibi ileri yaşta yapılabilecek en önemli egzersiz e, mutlaka haftanın üç günü en az otuz dakika olan yürüyüş egzersizi, egzersizleri. Çok ağır egzersizleri kastetmiyoruz. Bunlar kemiğe binen e, yük miktarını artırarak kemik dokusunun kaybını engelliyorlar. E, bu önerdiğimiz bir şey. Yoksa çok kuvvetli işte ağırlık kaldırma egzersizi falan önermiyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Tabii osteoporoz riski olan hastalarda bir diğer konu da aslında en azından osteoporoza bağlı kemik kırığının korunması için düşmenin önlenmesi. İleri yaşta düşme çok sık karşımıza çıkan bir problem. Bunun bir sürü sebebi olabilir. B on iki eksikliği olabilir, daha önceki bölümlerde konuşmuştuk. Kansızlık olabilir, tansiyon düşüklüğü olabilir. Bunların sebebi ne olursa olsun öncelikle tıbbi sebepleri ortadan kaldırmak. Çok sık düşen hastalarda. Onun dışında çevremizde düşmeyecek şekilde düzenlemeye başlamamız gerekmekte. İleri yaşta en sık düşülen yer maalesef gece kalkılan tuvalet ve banyolar. Islak zeminli ve uyku sersemliğiyle kalkılan, muhtemelen yataktan hızlı kalkmayla beraber tansiyonun düşmesiyle beraber gözün kararması ve sonrasında banyoda düşmeyle çok kırıklar geliyor.
ve kal kalça kırığı.
Ve kalça kırığı olarak size geliyorlar hocam.
Sonra acile başvururlar. Biz de onlara ameliyat ederiz.
Tabii kalça kırığı ileri yaşta çok ciddi mortalite ve morbidite. Yani hem engellilik durumu oluşturan hem de belki hayatın kaybına bile sebep olan bir durum maalesef. Düşmeyi önleyecek şekilde evlerini düzenlemeleri lazım. Evlerde e, engelli durumlar ortadan kaldırılmalı. Banyo, tuvalete mümkünse tutunma barları yaptırılmalı. E, kayma riski olan tüm küçük yolluklar, paspaslar ortadan kaldırılmalı. Banyoda mümkünse kaymaz bir zemin oluşturulmalı. Tabii kişinin de dengesini e, bozmasına sebep olacak işte susuz kalmasının önlenmesi lazım. Tansiyonun aşırı düşükse bunun e, bakılması lazım. Yeterli ve dengeli beslenmesi lazım. Görme keskinliği çok önemli düşmede. Bunların hepsine bakılması lazım. Bunlar çok faktörlü bileşenler ama maalesef ileri yaşta düşmemek de gerekiyor diye düşünüyorum.
Basit bir şey var yani sonuçta e, düşmemek için e, e, o düzenleme yapılması gerekiyor.
Evet.
Şimdi diyelim ki her şeyi yaptı. Beslenmesine dikkat etti, güneşlendi, bir sürü işlem yaptı, sporunu da yaptı ama yine de her halükarda kemik erimesi gelişti.
Evet.
Tedavisi var mı?
Tedavisi var hocam. İlaçlı tedavi e, bu konuda e, gündeme geliyor. Az önce bahsettiğim gibi T skoru eksi iki buçuk ve altında saptanan hastalarda biz D vitamini e, düzeyini otuzun üstünde tutacak D vitamini replasmanı ile beraber mutlaka kemik erimesinde tedavi edici ajanlar kullanıyoruz. Bunlardan en sık kullandığımız da bifosfonat grubu dediğimiz ilaçlar. Bunu hastalarımız haftada bir kullanılan e, haplar veya ayda bir kullanılan haplar, üç ayda bir yapılan enjeksiyonlar, yıllık takılan serumlar şeklinde alıyor olabilirler. Çoğu hastamız şimdi kullandığı ilacı gözünün önüne getirirse hatırlayacaktır. E, bu bifosfonat grubu ilaçlar en sık kullanılan grup.
Peki hangisi daha etkili diye bir şey var mı? Yani yani mesela iğne daha etkili olur, serum daha etkili olur.
Evet.
İşte hap e, çok etkili olmaz. Ya da iğnenin zararı vardır, hapın yoktur. Hapın vardır, iğnenin yoktur. Hani böyle size mutlaka soruyorlardır bunu.
Hı hı. Aslında hocam hepsinin bir avantajı dezavantajı var. Emilim konusunda çok bir faktörü yok. Yani mide bağırsak sisteminden hepsi asidik ilaçlar olduğu için oldukça rahat emiliyorlar.
Hı hı.
Ama hap olarak alınan tedavilerde özellikle hastalarımızın şikayet ettiği yan etkilerden biri ilaç özofajiti. Yani ilacın yemek borusunda yapışması, orayı tahriş etmesi veya mide rahatsızlıkları, mideyi tahriş etmesi gibi. Mesela hap olarak bifosfonat alan hastalarımızda mutlaka şunu söylüyoruz. Bol su ile yut hapı. Yuttuktan sonra mutlaka otuz dakika en az dik dur veya mümkünse minik yürüyüş yap evin içinde. Bu, bu mide bağırsak şikayetlerini azaltıyor.
Hı hı.
E, damardan verdiğimiz tedavide çok hızlı bir şekilde kandaki kalsiyumu kemiklere çöktüğü için kas krampları, işte kalsiyum eksikliğine bağlı aritmiler gelişebiliyor. Ee, özellikle damardan verilen formunda da çene osteonekrozu dediğimiz bir e, çok nadir görülen bir durum var.
Hı.
Özellikle diş tedavisi alan yaşlılarımıza bu grup ilaçları yazmıyoruz.
Hı.
Diş tedavisi bunun gelişmesi için bir risk faktörü. Bu ne demek? Çene kemiğinde eğer diş tedavisi görüyorlarsa bu ilaçları kullandıklarında çok ciddi kemikle ilgili problemler yaşayacaklardır. Ağrılı, e, kemiğin orada hatta kaybına sebep olan bir durum. Bu konuda uyarıyoruz. Başka seçenekler de var ama ülkemizde olmayan bir grup ilaçlar da var.
Bunlar işte e, kalsitonin preparatları, işte selektif e, östrojen modülatörleri, bunlar çok kullanılmıyor.
Hı hı.
E, esasen östrojenle ilgili tedaviler ileri yaşta e, jinekolojik kanserler, kadın hastalıkları ilgili kanserlerin görülme riskini artırdığı için e, çok tercih edilmiyor. E, mutlaka e, bir osteoporotik e, kırıkla gelen hastada başka bir ilaç alıyor olsun olmasın teriparatid dediğimiz paratiroid analoğu ilaçların kullanılması en az altı ay süreyle öneriliyor. Çünkü bu ilaçların etki mekanizması az önce saydığım bifosfonatlardan biraz farklı. Bunlar kemiğin et kısmını da yeniden oluşturmaya çalışıyor ve kırık iyileşmesinde e, hızlanmaya e, katkıda bulunuyor. E, en azından beraber kullanılması bile öneriliyor hatta. Peki diyeceksiniz ki bu bifosfonatlara dirençli bir grup varsa elimizde bir şey var mı? Var. Bu da yeni çıkan denosumab dediğimiz bir molekül var. altı aydan altı aya aşı şeklinde e, cilt altı enjeksiyon yapılıyor. E, bifosfonat tedavisi de en az iki yıl almış ve buna rağmen kemik mineral yoğunluğunda D E X A'da istediğimiz ilerlemeyi sağlamamış hastalarda da bu tedaviye geçiyoruz. Bu tedavinin de yine kandaki kalsiyumu hızlı çekme gibi bir yan etkisi olabilir. O yüzden mutlaka hastalara kalsiyum ve D vitamini de veriyoruz yanında. Bir de bu ilacın etkisi bırakıldığı anda çok hızlı bir şekilde geri geliyor ve tekrar kemik erimesi hızlıca başlıyor. Halbuki bifosfonatlarda bırakıldıktan sonra bile etkileri bir iki yıl devam ediyor. Böyle avantajları var. Az önce bahsettiğim gibi yan etkileri var hocam. Hepsini uyarıyoruz hastalara ve hastayla beraber ortak karar vererek bir tedaviye geçiyoruz.
Ya sonuçta bir şekilde bir karar alınacak. Evet. Ee, sonuçta tedavi edilmemiş osteoporozun da bir tabii sonuç, sonuçları var. Yani hani onlardan da bir bahsetmek lazım tabii.
Doğru.
Yani e, bize hem ekonomik, hem mali, hem psikolojik bir sürü şeyi var. Hani bununla ilgili yapılmış çalışmalar vardır elbet.
Evet hocam. Şimdi dediğiniz gibi bu ilaçların bu kadar yan etkisi var ama neden hala kullanmak istiyoruz? Esas ulaşmak istediğimiz sonuç ileri yaşta kemik erimesine bağlı kemik kırıklarını önlemek. E, o yüzden de bu yan etkilerin bir kısmına katlanıyoruz veya hastaya uygun tedavi seçerek o yan etkinin o hastada oluşmasını, riskini en aza indirmeye çalışıyoruz. E, tedavi edilmemiş osteoporozun en önemli klinik sonucu kalça kırıkları ve omurga kırıkları. E, iki bin yılında yapılan bir çalışma var. Tüm dünyada dokuz milyon kemik erimesine bağlı kemik kırığı vakası gözlenmiş. Bunların çok büyük bir kısmı yeterli ilaç tedavisiyle ve takiple önlenebilir kırıklar. Bunların bir nokta altı milyon tanesi kalça, bir nokta dört milyon tanesi de omurga kırığı şeklinde gerçekleşmiş. Ve bu çalışmadan sonra yapılan çalışmalarda da iki bin otuz beş yılında bizim ülkemizde yaş gruplarına göre tahmin edilen kalça kırığı sayıları oluşmuş ve burada baktığımızda yetmiş beş yetmiş dokuz yaş grubunda örneğin her iki cinste de özellikle kadınlarda daha fazla sekiz bin ila on bin kalça kırığı vakası bekleniyor ülkemizde. Bu çok ciddi bir rakam.
Tabii kalça kırığı e, vakası bekleniyor ama esas ondan sonrası önemli. Kalça kırığı gelişmiş bir hasta demek aylarca bakım hastası demek. Aylarca bakım hastası olmak da hem bakım verene hem de bakım alan için çok ciddi bir yük. Bağımsızlığın kaybı demek. Yani tüm işlerinde bir bakım verene bağımlı olacak hasta. Onun dışında ameliyat sırasında ameliyatta alınan anesteziyle ilişkili bazı komplikasyonlar yaşanabilir. İşte hareketsiz kalmayla ilgili akciğere pıhtı atma gibi sorunlar yaşanabilir. Ve en iyi ihtimalle dediğiniz gibi e, hareketsiz kalacak ve bağımlı olacak. Yatakta bağımlı bir şekilde hareketsiz yattığı süre boyunca da bası yaralarına açık olacak. E, bası yaralarının enfekte olması, onların iyileşmesi oldukça e, sorunlu bir e, hayat o yaşlımızı bekliyor olacak. Yani önemli olan o kırık gelişmeden önce uygun ilaç tedavisiyle, hatta mümkünse osteoporoz gelişmeden önlemlerle bu e, osteoporozu önlemek.
Yani zaten her şey de öyle değil mi? Hani bir şey olmadan hani onu önlersen en azından sonraki süreçte hani sonuçta e, ne olacak? Kemik erimesi dediğin zaman e, dikkat etmediğin zaman e, beslenmene, yemene, içmene ya da bağımlılıklarından kurtulmazsan ne olacak? Onun tedavisi varmış. Hani az önce bahsettik ya birkaç ilaç kullandık ya. Ona rağmen mesela yine de tedavi olamayan hasta grupları var. Yani onlar da kalça kırığıyla geliyor. Kalça kırığının sonuçları, sonuçta biz kalça kırıldığı zaman hastaya krem sürmüyoruz. Yani ameliyat ediyoruz sonuçta ve bizim ortopedi ameliyatları en büyük ameliyatlarından bir tanesidir. Sonrasında da komplikasyonlar gelişebiliyor. Ee, ölüme varan komplikasyonlar var. Bir kalça kırığının öncesine git, kemik erimesi öncesine git, basit bir güneşlenme mi? Yani güneşlenmediğin zaman on beş dakika e, biz ben her hastama öneriyorum. E, en azından kol bacağını açsın, şöyle el ayasından bile e, alır. O bile yeter. E, bunlara dikkat etmeleri lazım.
Doğru hocam. Bir de ben son olarak şeyden bahsetmek istiyorum. Yaşlı dostu hastane kavramından. Ee, tabii ileri yaşla beraber hastaların hastaneye ulaşması, e, işlerini orada e, halledebilmesi e, ve hastane personelinden gerekli yardımı görebilmesi çok önemli hale geldi. Çünkü yaşlanan bir nüfusuz. Son nüfus e, sayımına göre Türkiye'de yaklaşık dokuz buçuk milyon altmış beş yaş üstünde yaşlımız var. E, yaşlanmak aynı zamanda tabii ki e, aynı anlamda adlanmasa da e, hareket kabiliyetinde azalma, bazı yetenek, zihinsel fonksiyonlarda azalmayla beraber oluyor maalesef. Ee, biz bu yüzden e, hastanemizde Yaşlı Dostu Hastane programını e, başlattık. E, hastane yönetimimizin, İl Sağlık e, Müdürlüğü'nün e, izni ve desteğiyle.
Hı hı.
E, buna göre hastanemize başvuran yaşlılar e, kapıdan girdikten sonra sıra alma, e, polikliniklerde muayene olmada öncelik hakkına sahip. Aynı zamanda taşıma personeline eğer yaşlı hastamız yalnız geldiyse mutlaka ona refakat ediyor.
Hı hı.
E, yanındaki e, Refakatçi da bakıma muhtaçsa yine refakat edebiliyor. Onun dışında tüm polikliniklerde ve kan almada ileri yaşta hastalarımızda öncelik sırası, randevularda öncelik tanınması söz konusu. Onun dışında hastane fiziki şartları, onların bekleme alanları ona göre düzenlenmiş durumda. Beklerken de konforları düşünülsün diye. Mümkün olduğunca kağıt işleri, bürokratik işler, bir git gel prosedürleri azaltılmış durumda. Bundan bahsetmek istedim. Yaşlı dostu hastane olarak, Isparta Şehir Hastanesi olarak yaşlarımıza hizmete devam ediyoruz.
Evet. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun, teşekkürler.
Bir programın daha sonuna geldik. Her programın sonunda söylediğim gibi sağlığınızın kontrolünü elinize alın. Eğer alamıyorsanız Isparta Şehir Hastanesi'ne yüz seksen ikiden randevu alın, gelin. Biz size yardımcı olalım. Sağlıcakla kalın.